Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda size Roblox'a yeni gelen bedava eşyayı nasıl alırsınız bunu sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın ve arkadaşlar abone olduktan sonra bildirimlerinizi aktifleştirmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak bu tür videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuza hemen geçeceğim arkadaşlar. Ondan önce size Discord sunucumu göstermek istiyorum. Şöyle hemen Discord nasıl gelirsiniz onu anlatayım hemen. Her videomun açıklama kısmında Discord sunucum yazan bir link var. Direkt buradan linke basıp sunucuma katılabilirsiniz arkadaşlar. Veya işte şu artı kısmına tıklayıp buraya Ege Avcı yazarak da katılabilirsiniz. Burada arkadaşlar Discord sunucumda çekiliş odası var. Bu çekiliş odasında Robux çekilişlerimiz oluyor. Sonra işte turnuvalar oluyor arkadaşlar. Sohbet etkinliklerimiz falan oluyor. Siz de bu etkinlikler için Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde videomuza geçeceğim. Ondan önce arkadaşlar sizlere 30-40 saniye bir tane Collect Robux sitesi tanıtım var. Atlayabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. 50 saniyede atlayabilirsiniz. Tanıtım videosu gelsin, ondan sonra hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce sizlere bedava bir şekilde Robux kazanabileceğiniz bir site olan Collect Robux'tan bahsetmek istiyorum. Hemen şekilde link account deyip hemen buraya hesabımızı girip direkt giriş yapıyoruz. Ardından buradaki Earn Points kısmına gelerek buradaki anketleri çözerek Robux kazanabilirsiniz. Ardından buradaki More kısmına tıklayıp Codes kısmına gelip buraya Ege Avcı 20 yazarak da bir Robux'unuzu kazanabilirsiniz. Ve ardından buradaki Cash Out kısmına gelip buraya almak istediğiniz Robux miktarını yazdıktan sonra Continue basacaksınız. Sonra bir tane oyun oluşturmanız gerekiyor Roblox hesabınızdan. Oradan oluşturduğunuz oyunu buradan seçiyorsunuz. Ardından buradaki verilen Robux miktarını kopyalayacaksınız. Buradaki Configure'a basacaksınız. Sonra buradaki Access kısmına gelip buraya yapıştıracaksınız. Ve buradan Save basacağız. Ve tekrar buraya gelip buradan Redeem'e basacaksınız ve hesabınıza Robux aktarılmış olacak. Ve bu şekilde Robux hesabıma aktarıldı. Robux'unuzu istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet, şöyle hemen Roblox'u açıyorum arkadaşlar. Zaten eşyayı alması çok kolay, direkt kısa bir video olacağı için hemen gösteriyorum. Avatar Shop'a geliyoruz arkadaşlar buradan. Ne yapıyoruz? View All Items yapıyoruz. En alta geliyoruz. Show yapıyoruz. Creator Roblox yapıyoruz ve buradan da raketle update olarak işaretliyoruz en sağdakine. Görmüş olduğunuz gibi Ice Brain diye bir eşyamız var. Şöyle hemen size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Roliday 2021'in ne yazıyor arkadaşlar? Şöyle bir çevirelim. Hemen şöyle bir çevireyim arkadaşlar. Şimdi Türkçe'ye alalım. Ne diyor? Buzun altında paketlenmiş, süper ısıtılmış bir merkezi işlem birimidir. Bu eşya Roliday 2021'e ilk kez katılan oyunculara verilir. Roliday 2021 tam ne olur bilmiyorum ama event olduğunu düşünüyorum arkadaşlar veya böyle küçük bir etkinliktir. Bize bu eşyayı da bedava olarak verecekler bu arada, haberiniz olsun. Bunun da açıklamasını okuyalım. Ne diyor arkadaşlar? Bu eşya Roliday 2021 Rumble'ı tamamlayan oyunculara verilir diyor. Bu da galiba bir görev gibi bir şey de olabilir arkadaşlar. Bu eşya da yakında gelecek. Şöyle hemen bedava eşyamızı alalım. Şu şekilde hemen aldık arkadaşlar bedava eşyamızı.
Bu şekilde bir tane daha inventörümüze bedava eşya olmuş oldu arkadaşlar. Böyle bu bedava eşyayı sizlere almayı gösterdim arkadaşlar. Daha çok bedava eşya videoları için abone olup bildirimleri de aktifleştirmeyi unutmayın. Bu arada videoyu arkadaşlarınıza atmayı da unutmayın. Arkadaşlarınız da bu bedava eşyaları alsın arkadaşlar. Direkt videoyu arkadaşlarınıza da paylaşmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Direkt kısa bir videoyu <laughs> arkadaşlar bedava eşya sizlere gösterdim. Dediğim gibi Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Robux çekilişlerimiz oluyor, etkinliklerimiz oluyor. Turnuvalar falan oluyor işte. Sohbet ediyorum sizlerle beraber. Ben de sohbet etmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Genelde aramaya falan giriyorum arada bir. Direkt genel odaya gelirsiniz, ben de konuşursunuz. Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.